Herkese merhabalar. Hisse Arenası'ndaki bu haftaki şirketimizi konuşmak üzere birlikte Sadullah'la beraber. Hoş geldin Sadullah.
Hoş bulduk.
Artık burada birazcık ilk başlarda kendi beğendiğimiz veya hani birazcık daha popüler şirketlerden başlamıştık ama sizlerin yorumlarıyla biz artık bunu birazcık da sizlerden gelen geri bildirimlere istinaden yapmaya çalışıyoruz. Bu haftada 4 tane sektör içerisindeki ikişer şirketi paylaştık. Bu haftanın galibi neredeyse %50 oranla, anket oranıyla çimento tarafı oldu. Burada Oyak Çimento'yu ve Çimsa'yı Sadullah'la birlikte konuşacağız. Bir yandan tabii ekran paylaşımımızı da yapmış olalım. Burada şirketleri de hep birlikte kıyaslamış olalım aslında. Yani ben burada birazcık Oyak Çimento'dan konuya girmek istiyorum. Sadullah izni olursa.
Tabii ki.
Tabii ya bizim geçtiğimiz yıllarda aslında Oyak Çimento olmadan önce işte Aslan Çimento vardı, Adana Çimento vardı. Bunların hepsi bir konsolide olmuştu. Biraz hikayesinden de bahsetmek istiyorum çünkü güncelde de bir hikayesi var. Bunların hepsi Oyak grubuna ait şirketlerdi. Hepsi bir konsolidasyona girdikten sonra Oyak Çimento adıyla yürürlüğe girdi. Tabii zaman içerisinde ki bu çok 2023'lerin başında itibaren başlanan bir projeler vardı. Burada çok büyük aslında dünyadaki çok büyük bir oyuncu Tayvanlı TCC firmasının birlikte bir işbirliği anlaşması yaptı. Şirketin şu anki şirket kartına baktığımızda Hollanda menşeli, Amsterdam menşeli bir TCC ile OYAK'ın birleşmiş olduğu bir şirket üzerinde bakıyoruz ve o şirket %60'ı TCC'ye ait, %40'ı OYAK'a ait şekilde bir aslında şirketin satış sözleşmesi imzalanmış oldu. Geçtiğimiz günlerde yine Oyak Çimento üzerinde bağlı bulunduğu paylarını işte Nuh Çimento üzerinde Nuh Çimento'nun payları vardı. Bunlar da çağrı teklifine başvuruda bulunarak aslında hisse satışlarını yapmış oldular. Şu anda %20'si halka açık bir şirket haline geldi Oyak Çimento. Tabii önce şuradan başlayalım. Yani bu hikayeyi niye anlattım? Çünkü şirketler zamanla bir güçlü bir yapının içerisinde bulunmak isteyebiliyorlar. Bu anlamda önemli. Yani Türkiye'deki kapasitenin neredeyse 1/4'ünü çimento sektöründe Oyak Çimento üretiyor.
Ve dünyada da aslında farklılaşan bir süreç var. Çünkü çimento sektörü ciddi anlamda karbon tüketen bir sektör ve işte 2027-2030 diye söylediğimiz bu karbon vergilerinin gündeme gelmesiyle birlikte ciddi yaptırımları ve yükümlülükleri olacak şirketler arasında. Haliyle bu TCC'nin de küreselde ciddi anlamda yenilenebilir enerji yatırımı var. Bu taraftan destekleyecek ve dünyadaki işleri birazcık daha konsolide etmek açısından aynı geçtiğimiz dönemlerde işte küçük küçük bölgesel şirketlerin birleşmesi gibi artık ülkeler bazında da bir çimento şirketlerinin birleştiği bir yapıya entegre oluyor. Bu anlamda burada bir hikaye var. Karbon hikayesinde de bu enerji yatırımları ki oldukça önemli olduğunu söyleyebilirim burada size. Yani yaklaşık olarak 200 megawattlık bir yenilenebilir enerji kapasitesine sahip sadece Tayvan ve Çin bölgesinde. Avrupa, Amerika tarafında 850 megawattlık bir enerji kapasitesi, hala depolama kapasitesi olan şirket. Bu anlamda birazcık rahat eder diye ben ilk yorumumu yapayım. Diğer taraftan da
Evet, stratejik bir birleşme. Yani uzun vadede şirkete o taraftaki o gelecek yükten sanki biraz hafif yükünü, oradaki yükünü alacak bir birleşme gibi değil mi?
oradan hafifleyecek gibi duruyor. Yani evet, Çimsa'yı da burada şey yapabiliriz.
Aynen.
O da küresel bir oyuncu.
Aynen, anlatacağız birazdan.
Yani hepsi küresel pazardalar.
Evet.
İstersen sen bir de oradan giriş yap. Sonra bir yani şuna bakalım, rakip analizi sayfasından da inceliyoruz. Burada önemli olan şu. Şimdi bir kere çimento tarafı nereye gidecek? Ne olabilir? Ve bizim bu konuştuğumuz şirketler bu sektörün neresinde? Aslında can alıcı noktalardan birisi bu. Gerçekten bir iskonto barındırıyor mu, barındırmıyor mu? Biraz bunu değerlendireceğiz bugün.
İşte sektörün, taş toprak sektörünün medyanı 12 FK'larda, 11 firma değeri FAVÖK'lerde genelde böyle çift taneli çarpanlarla fiyatlamalar var. Burada Çimsa tarafta 11 fiyat kazanç oranı. Fiyat kazançlar tabii bu enflasyon muhasebesiyle biliyorsun aşağı yukarı aynen çok sağlıklı olmuyor şu an ama hani yıl sonundan itibaren daha belli şey olacak orası bizim için.
Değişken.
Yeniden gösterge olacak. Firma değeri FAVÖK 11 sektöre paralel görünüyor. Oyak Çimento'da da yine 10 firma değeri FAVÖK böyle sektöre paraleller. Zaten biliyorsun X Taş Toprak Endeksinde de ağırlığı en yüksek iki şirket zaten. %20 ağırlık var X Taş Toprak Endeksinde Oyak Çimento'nun. %13'lerde de yanılmıyorsam Çimsa'nın payı var. Ağırlığı var daha doğrusu. Ben şimdi biraz şey anlatayım istiyorsan.
Çimsa tarafını. Çimsa'nın Oyak Çimento'dan farkı ne? Sen de söyledin zaten. Oyak Çimento iç pazarda en büyüklerden, belki en büyük, tamamen hakimiyeti iç pazara odaklanmış bir şirket. Çimsa tarafı da işte son yıllarda yaptığı satın almalar ve birleşmelerle ihracat tarafı da güçlü olan bir şirket. İşte satışların yaklaşık %40'ını yurt dışına yapıyorlar. Dolayısıyla burada biraz daha böyle bölgesel içerideki bizim sektördeki olası gelişmelere karşı biraz daha dış pazara da açık olması onlar için bir avantaj olabiliyor. Diğer farkı ne şeye göre? Çimsa'nın üretim kapasitesi 10 milyon ton senelik. Burada işte beyaz çimento tarafında özellikle, yani bu gri çimentoya göre, inşaat çimentosuna göre biraz daha böyle dekoratif ya da böyle daha lüks konutlarda tercih edilen, aynen, beyaz çimento tarafında ağırlıklı kapasiteleri var.
Segment.
Orada dünyanın ilk üçünde çimsa tarafı. Burada dediğim gibi yani çimsa biraz daha ayrışması %40'lık ihracat oranıyla öne çıkıyor. Peki sektörde ne durumda? Yani sektörde senin de işte az önce bahsettiğin gibi yeşil çimento çalışmaları yapılıyor. Yani şirketler Ar-Ge çalışmalarını bu tarafa yapıyor. Çimsa da bu tarafa yönelik önemli Ar-Ge projeleri var. Yaklaşık 10 tane falan farklı farklı Ar-Ge projesi var Çimsa'da. Bunların çoğunluğu, neredeyse tamamı yeşil çimento tarafı, karbon emisyonunu azaltma tarafı ve bu karbon sertifikasındaki karbon sertifikası diyorum. SKDM'de, yani sınırda karbon düzenleme mekanizmasında ileride oluşabilecek bu açıklarının, karbon emisyon açığını düzeltmek için yapılan işte teknolojik yatırımlar ya da sektör içerisinde ürün geliştirici yatırımlar diyelim. Bunlar önemli çünkü bunları yapması ciddi bir şekilde karbon açığı olan şirketler bunlar bildiğin gibi. Bunlar da şirketlere ileride ciddi bir maliyet yükleyecek. Dolayısıyla bu tarafa yönelik Ar-Ge çalışmaları var. İşte şimdi mesela Çimsa'nın söyleyeyim mesela Recon projesi var, White Star projesi var. Ondan sonra Forge projesi var. Bunlar hep kendi ürünlerinde daha az karbon çıkartmak, kendi şeylerini nötrlemek bir şekilde, yani karbon nötr olma tarafına doğru gitmek için yapılan yatırımlar. Şirketin ilk çeyrek finansallarından bahsedeyim biraz Çimsa tarafının. Burada işte biliyorsun Çimsa ilk çeyrekte ciro bazında %10'luk, %10-15 arası bir reel büyüme vardı şirkette.
İstersen ikili kıyaslamayı da açalım. Hani oradan da şeyi görelim.
Ha, tabii ki açayım orayı. Bir saniye, vermedik mi orayı?
O tarafı verelim yani.
Tabii ki.
Ekran gelince söyle.
Geldi.
Şu an görünüyor mu? Aynen.
Evet.
Tamam. Çimsa işte ilk çeyrekte fena bir bilanço geçirmedi aslında. Üretim tarafında işte dış pazarda talepte bir daralma var. İç pazarda bir talep artışı var. Daha doğrusu satışlarda reel büyüme var. Ama neden var? O reel daha doğrusu organik büyüme nereden kaynaklanıyor? Baz etkisinden kaynaklanıyor. Geçen sene ilk çeyrekte hatırlarsınız yaşadığımız afet kaynaklı. Uzun bir süre üretim olmamasından dolayı üretim ve satış. Baz etkisi kaynaklı iç pazarda bir büyüme var ama dışarıdaki talepte azalma var. Bundan sonra ne olacak? Şirketler aslında baktığımızda burada Oyak Çimento çok daha iyi bir şirket görüntüsü veriyor bu şeylere göre. Çarpanlar biraz makul seviyelerde gibi aslında sektörde. Ama bundan sonra ne olacağına bakarsak eğer işte hem yurt dışı tarafta hem içeride sıkılaşma döngüsünü zaten artık majör merkez bankaları bitirdi. Artık bundan sonra genişleyici politikalara geçiliyor. ECB başlattı, İngiltere ve işte Eylül'de FED. Artık bu, özellikle Çimsa tarafı için anlatıyorum bunu. İşte Avrupa tarafına ihracat tarafında biz yeniden burada tonaj bazında siparişlerin arttığını izleyebiliriz. Özellikle 2025 yılında. Bu da şirket için önemli hikayelerden bir tanesi. İçeride de konut arzını geliştirici gelişmeler çok fazla. Bu tabii biraz daha Oyak Çimento ağırlıklı. Deprem bölgesine yönelik çalışmalar uzun bir süre daha işte bu tarafta yenileme, yeniden reinşaat dönemi uzun bir süre daha olacak. Bu şirketler için önemli bir gelişme. Artı işte kentsel dönüşüm projeleri ve hükümetin dediğim gibi konut arzını arttırıcı gelişmeleri bu tarafta inşaat yapı malzemelerine olan talebi içeride bence önümüzdeki süreçte sıcak tutacak gelişmelerden bir tanesi. Karşılaştırma tarafını istiyorsan hani 11'e 1 gibi görünüyor. Ne diyorsun? Oyak Çimento çok daha iyi.
Yani burada çok büyük bir fark atmış gibi gözüküyor ama hani böyle aslında temel bizim baktığımız rasyolarda bir tek burada net borç FAVÖK kısmı bence hani ciddi anlamda önemli olabilir. Burada
O da aynen ama yani Çimsa'nınki de sonuçta rahatsız edici boyutta değil aslında.
değil, yani o da rahatsız edici değil ama burada şu var, net borç, yani net nakitte olması, OYAK'ın bir kere borçsuz olması bu anlamda elini güçlendiriyor. Şimdi OYAK bir yandan da yurt içinde de enerji yatırımlarına başladı. Buradaki yani
Çimsa da aynı şekilde aynen.
Evet ya burada bir seferberlik var. Anlatabiliyor muyum? Yani bu taraf arkadan gelen görünmeyen bir risk olduğu için bu taraf devam etmek durumunda. Bunu söyleyelim. Diğer taraftan yine ben OYAK'ın, şimdi OYAK'ın dezavantajı şu Çimsa'ya göre.
Kesinlikle.
OYAK %10 ihracat yapan bir şirket. Yani büyük bir kapasite var ve sadece %10'u ihracat.
Evet.
%90'ı iç pazar. Haliyle şimdi Türkiye'nin işte Kaç tondu toplam kapasitemiz?
Ton. Toplam kapasite. Türkiye'nin çimento üretim kapasitesi.
Bunun %25'ine sahip. Haliyle şimdi Türkiye'deki bir daralma ciddi anlamda burada OYAK'ı geri çekme ihtimali var. Haliyle bu yurt dışı bağlantısını genişletmiş olması, böyle bir Tayvanlı ortakla iş yapmış olması dışarıya açılan bir kapı olarak görüyorum ben.
Tabii. Aynen.
Yani önümüzdeki dönemde bu ihracat oranının ciddi anlamda artabilme potansiyeli var. Diğer taraftan OYAK şunu yaptı. Stratejik bir yatırım aslında baktığımızda. Burada 14 Haziran'da açıklanmış bir KAP haberi de var. İskenderun'da bulunan tesisinin yıllık 2 milyon tonluk kapasitesinin burada 3.8 milyon tona çıkartmayı hedefliyor. Yani neredeyse deprem bölgesine hizmet etmesini istediği bölgenin İskenderun tarafının iki katına çıkartıyor kapasiteyi. Yani bu da şimdi 24 milyon tonluk bir kapasiteli şirkete baktığımızda 2 milyon ton az gibi görülebilir. Yani bir %10'luk bir kapasite artışı var neticede orada ama haliyle bu denli büyük bir şirketin de birazcık daha böyle hani büyümesi zor oluyor. O anlamda da yani çimsa ön plana çıkabilir. Çünkü kapasite olarak büyüme hikayesine katılabilir. Ama tabii burada iç talep, inşaat sektörü, PMI buradaki taleplere bakıyoruz. Konut satışları azalıyor. Faize dayalı olduğu için çünkü bizde hani genel tüketim burada birazcık da ama devlet desteğiyle gerek işte TOKİ'nin insanların yapmış olduğu yardımlar, yani deprem bölgesi dediğimiz bir şehir değil, yani orada 11 ilin birçok aslında büyük projelerde yani hastanesi, okulu vesairesi gibi ciddi anlamda bir şeyimiz var. Diğer taraftan da yani İstanbul'dayız, bakıyoruz. Her mahallede neredeyse her ay bir kentsel dönüşüm projesi başlayabiliyor. Yani o taraf da çok hızlı. Haliyle bu iki şirket de zaten Türkiye'nin bütün bölgesinde bir lokasyon avantajı zaten mevcut olan iki şirket. Yani bu taraftan baktığımda ben hani OYAK'ın küreselde büyüme, ihracat açılma hikayesinin daha böyle fiyatlanabileceğini düşünüyorum Çimsa'ya nazaran. Ki hani ilk çeyrek finansallarına da burada baktığımızda gerek işte nakit pozisyonda olması ve işte marjlarındaki yüksek marjı koruyabilmiş burada. Yani %23 FAVÖK marjı. Şimdi Çimsa'ya baktığımızda arada ciddi bir fark var aslında. Yani bu da çok küçümsenecek bir oran değil diye düşünüyorum. Bundan ötürü biraz piyasadaki özellikle yani yabancı bir yatırımcının Türkiye'de çimento alanında bir sinyal görmesi veya artık yani sanayiye dağılalım dediğimiz noktada bunların sıralamalara gireceğini düşünüyorum ama mevcut çarpanlarda ikisi de çok büyük bir uçurum yok. Yani bu seçtiğimiz şirketlerin arasında büyük bir uçurum yok. Onu da söyleyelim. Onun dışında eklemek istediğim bir şey varsa onu da paylaşalım. Yani sektörün gidişatı olabilir, borsa performansları olabilir, fiyat
Evet abi. Biterken aynen borsa performansını bahsedeyim istiyorsan. Geçen ay işte tabii 3 Temmuz'da zayıf enflasyon verisini alınca biz inşaat, işte gayrimenkul ve inşaat malzemesi sektörleri endeksten ciddi pozitif ayrıştı. Taş toprak sektörü %13 yükseldi. Yani Temmuz ayında bist 100 endeksi yatay kapatmıştı. Ama taş toprak sektörü %13 yükseldi. Oyak Çimento %26'lık bir yükseliş yaşadı Temmuz'da. Çimsa biraz daha sınırlı yükseldi. Çimsa'nın yükselişi %8'lerde kaldı Temmuz ayında. İşte enflasyon verisi sonrasında bu gruplarda bir hareketlilik olmuştu. Hani fiyatlamaya baktığımızda piyasa değeri olarak hani Oyak biraz Çimsa'nın 3 katı büyüklüğünde piyasa değeri olarak. Cirolara baktığımızda 1,5-2 katı Oyak Çimento daha fazla ciro yapıyor Çimsa'ya göre. Çimsa işte hem ihracat tarafı, gerçi senin söylediğin Oyak birleşme, Oyak'ın bu satın alma süreci, daha doğrusu ortaklık süreci orada bir şey kapısı açabilir dediğin gibi şirkete. Yeni bir ihracat kapısı açabilir o tarafta.
Yani oradan bir yeni iş anlaşmaları gelirse şaşırmamak lazım. Belki bu yüzden de aslında Oyak bu paylaşımda bulundu. Gerek işte karbon hikayesi gerekse birazcık daha işleri daha verimli kullanalım mantığı olabilir.
Evet.
Yani iç pazardaki daralmanın aslında herkes farkında ve hani dünden bugüne çözülecek bir şey de değil.
Evet.
Yani bir enflasyon iyileşti diye hemen faizler inecek de değil aslında. Yani teoride öyle gibi gözükebilir veya dışarıdan baktığımızda öyle gözükebilir ama tabii işin içine girdikçe birazcık daha kompleks olduğunu da görüyoruz. Ama burada yani iki şirket içinde beğendiğimiz şirketler en azından diğer sektördeki şirketlere nazaran. Ama burada daha
Bu sektör içerisinde aynen onu belirtelim.
yani tüm tarafa baktığımızda şimdi burada yani Oyak birazcık da yeni bir haber akışı.
Ama önüne koyar mısın peki İbrahim? Yani Borsa İstanbul'da en iyi 5 tane hisseni, 5 hisselik bir portföy yapacak olsan bir tane çimento hissesi alır mısın şu an bu dönemde?
Şu an bu dönemde henüz izlerim, almam ama takibimde olur.
Evet, evet.
Yani özellikle OYAK'ı birazcık daha takip ederim. Hani böyle önemli bir iş anlaşması da var.
Tabii ki bu tarz aynen. Kesinlikle.
Kapasite artışlarının devreye girmesi gibi böyle yani birazcık şirketi de büyütecek. Yani sektöründen bağımsız şirketi büyütecek haberleri takip etmek gerekiyor. Bu tarz hareketlere bakmak lazım. Yani geçtiğimiz zamanlarda işte ne oldu? Biraz da halka açıklığı da düştü bu arada. Yani OYAK'ın %20'lere geriledi.
Evet tabii bir alım çağrısı vardı.
Bu da volatiliteyi arttırıcı bir şey olacak.
Aynen.
Evet, katılıyorum. Yani son olarak şunu söyleyeyim. Taş toprak tarafı geçen ay endeksten ciddi pozitif ayrışmıştı. Söylediğim gibi %13'lük aylık bir performans var. Ama geçen ay mesela şey geldi. Haziran ayı hemen onu da söyleyeyim. Bir saniye lütfen. 4 aydır daralma durumu var orada. Hazır beton endeksi Haziran ayı raporu yani faaliyet endeksi 2009 yılındaki tarihi dip seviyelerine geriledi. Yani Mayıs'ta bir toparlama vardı ama çok sınırlı kaldı. Oradaki hareket direkt olarak devam etti yani şeyde. Aşağı yönlü seyir devam ediyor faaliyet endeksinde. Çok da şey değil. Şu an böyle çok göz önünde değil. Hani katıl daha çok işte izleyicilerin seçtiği sektör olarak yorumladık.
Evet.
Sektörde de bu ikisi olur dediğimiz için hani takibe değer bulduğumuz için Oyak ve Çimsa'yı anlattık bu sektörden. Sizin seçimleriniz üstüne. Ama kısa vadede dediğim gibi çok büyük bir fırsat gördüğümüz söylenemez. Biraz daha böyle içerideki sıkılaşma sürecinin nereye kadar devam edeceğini izlememiz gerekiyor deyip bitirelim istersen.
Olur. Bu şekilde de izlediğiniz için herkese teşekkür ederiz.
Haftaya, aynen.
Burada haftaya yine biz yani yorumları mutlaka paylaşın.
Haftaya görüşmek üzere yeni sektörlerle.
Yorumlara istediğiniz şirketleri yazın. Biz onlardan bir anket düzenleyelim.
Aynen.
Buradan bilgilerimizi paylaşmaya çalışalım. Herkese teşekkür ederiz. Colendi Menkul'ü takip etmeyi unutmayın diyelim.
Görüşmek üzere haftaya.